Evet arkadaşlar, bugün BABYDOGE'de epey artmıştı. Şu an düşük gibi görünüyorsa da gün içerisinde %7 24 saatlik yükselişine bakalım. Bakın BABYDOGE 32.70 32.80 dolardan. Şu an biraz düşük oldu. 31'e 30 küsür dolara geldi. 31.700, yani 24 saatlik olanla arttı. Görünüşünce son 7 hafta 7 günde yükselişine bakalım. Son 7 günde %12 yükselişi var. Son 7 güne %12.4 yükseliş var. Ben BABYDOGE'ye inanıyorum yani. Umut ediyorum BABYDOGE'de de. BABYDOGE'de uzun anlamda iyi bir şey, iyi bir yatırım olacağını, iyi bir noktaya geleceğini tahmin ediyorum. Tabi bu da anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Sadece kendi düşüncelerimi dile getiriyorum. Siz genel anlamda araştırın. Özellikle Elon Musk Twitter atabilir. Kripto paralar bir yere gelebilir. Veya BABYDOGE listelenebilir bazı kripto borsalarında. Bunların hepsinin o pozitif, böyle pozitif yönünün olması BABYDOGE'nin 1-2-0 belki de 3-0 atabilme ihtimali arttırabilir yani. Ben şöyle umut ediyorum. Uzun vadede BABYDOGE alıp yatırım yapıp gözümü kapatıp bir açtığımda ooo ya Rabbi şükür iyi bir yere geldi. Tamam, kurtuldum. Erken emekli oldum deyip öyle bir hayat sürmek istiyorum ben. Niyetim o. Ben Allah'tan istiyorum ya. Allah'tan istiyorum. Herkes bir ne istiyor. Ben Allah'tan istiyorum. Diyorum ki BABYDOGE vursun başa, vursun vursun gitsin. Vursun vursun gitsin. Pap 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 yapıp yükselsin. Tabii ben dokunmayacağım. Dokunmayacağım ki kat kat olsun. Değerlensin, yatırımım bir anlam kazansın. Yani BABYDOGE yani bu hafta iyi bir atak yaptı. Gördüğünüz üzere bakın. Grafiği görüyorsunuz. Yükseldi yani birden. Tabii bu yükselir, iner, yükselir, iner, düşer, sabitlenir. Bir süre sonra bir trendi oluşur. Bakın BABYDOGE'nin tüm zamanın en düşüğü yani 2021'in Haziran ayının yani 10 ay önce ne kadar?
Binde 324. Yani düşünsenize kaç x olmuş ya. 32x, 33x'e yakın bir şey olmuş en düşüğünde. Tüm zaman en düşüğünde. Tabii şu anki hali. Bir de en yüksek halinden bozdurduğunu söyle. Yani tüm zaman en yükseğinden şu an %50 düşük halde. Dediğim gibi ilk çıktığı zaman almak çok mantıklı. İlk çıktığında aldığında borsa sıfırlar atıyor. Sonra sen alıyorsun. Yani şu anda makul mu? Makul gibi görünüyor bana. Alıp bir kenara atırıp bekletilebilir yani. Bu her ay bir de burn yapıyor yani. Yakımı var bunun. Şimdi ben Baby Doge yazıyorum. Baby Doge'nin Twitter'ını gireceğiz. Twitter, evet arkadaşlar. Baby Doge'nin ana sayfasına değil. Twitter'ına gidiyorum. Bakın Baby Doge. Aktif kullanıyor mu? Bakalım. Paylaş. 1.1 followers. Beğenisi 1.1 olmuş. Takipçisine bakın ya. Dehşet bir takipçisi var ya. 1.1 milyon. Ne yapmış burada? Bir gift paylaşmış. Evet. Burada köpeği paylaşmış. Aktif de kullanıyor yani ha. Bakın. Aktif de kullanıyor. Trend polisi, Celtics, Burn, yakım. Yakım da var yani. Bu yakım da yapıyor düzenli olarak. Bir yakım da yapacağım diyordu. Yakıyor da. Bakın. Aktif kullanıyor. Takipçisi yok. Bakın Bundesliga'da geçen de paylaşmıştım. Bundesliga'da kimin Bayern Münih maçında gördüm Baby Doge'nin reklamı oluyor. Alınmaz mı? Alınır ya. Tabii bu kendi düşüncem. Ben Baby Doge umut ediyorum yani. Yaptığı şeylere bakıyorum. Baby Doge Binance'da listelendiğini düşünün. Aho. Dehşet. Yani rahat eve bir pap yapar yani. Buna inanın. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Herkese sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum.